Estağfurullah efendim, vazifemiz. E, şunu da sormak isterim. E, gerek siyaset kulislerinde gerekse arkadaşlarımız mikrofonu vatandaşa uzattıklarında İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak AK Parti'de kimi görmek istersiniz diye sorulduğunda sizin isminiz de sık sık zikrediliyor ve karşımıza çıkıyor. Muhakkak size de gelmiştir bu konudaki duyumlar. E, sizin bu konuda herhangi bir talebiniz ya da tasarrufunuz olacak mı? İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adaylığını düşünüyor ya da istiyor musunuz?
Bakın biz kongremizi yeni geçirdik. Ben e, tekrar Tanıtım Medya Başkanlığı'na devam ediyorum.
Evet.
Tanıtım Medya Başkanlığı e, bütün siyasi partilerde kritik bir görev. E, hem günlük gündemi takip etme gibi bir mecburiyeti olduğu gibi aynı zamanda seçimlerde kampanya yöneten bir birim. Biz iki bin yirmi üç seçimlerinin kampanyasını yönettik. Dolayısıyla önümüzde yerel seçim var. Yerel seçimlerin kampanyasını yöneteceğiz parti adına. Dolayısıyla yani on iki sene boyunca İzmir'de milletvekilliği yaptık. üç dönem milletvekilliği yaptık. İnşallah e, yani bu anlamda e, önümüzdeki dönemde de yine İzmir'e bir siyasetçi olarak hizmet etmeye devam ediyoruz. Bir talebimiz yok. Partimizin e, prosedürleri belli, sistemi belli. Bundan önce de e, aynı şekilde e, prosedürler, sistemler uygulandı. Gerekli incelemeleri yapacak. Hem temayülümüzü yapacağız, hem kamuoyu yoklamalarımızı yapacağız. Buna göre de inşallah İzmir'de netice almaya dönük hem aday hem adaylar hem de kadro oluşacaktır. Dolayısıyla yani biz bu anlamda duruşumuz çok net. Görevimiz var. Görevimizi en iyi şekilde yapmaya gayret ediyoruz.
Evet.